Merhaba arkadaşlar, bugün e, bilgisayarınızı nasıl hızlandırabileceğinizi anlatacağım, temizleyebileceğinizi. İlk önce e, çalıştır kısmından temp, temp, sonra yüzde temp yüzde, daha sonra recent yazıp bu dosyalara girip bu dosyalardaki bütün şeyleri silip sonra geri dönüşümden de silin. Bunlar e, yani sizi bilgisayarınızı yavaşlatan uygulamalar. Sonra K K Cleaner indirin. K K Cleaner programını. E, buradan temizletebilirsiniz geçmişinizi, e, yani ve benzeri kötü dosyaları. Kayıt defterinden sorunlar için tara deyip temizletebilirsiniz. E, sonra bilgisayarınızın C'sini doldurmayın. C dolduğu zaman bilgisayar yavaşlamaya başlar. C'ye atmayın. Yani E diye bir disk açın. Büyük böyle. Oraya atın. Daha sonra e, bilgisayarım deyip, yani bunlar ana şeyler bunlar. Diğerleri e, küçük küçük daha var. Yani bilgisayara sağ tıklarsınız. Oradan e, şu şekilde buradan aygıt yöneticisini açarsınız. Buradan e, şu görüntüleme bağlaçlarını güncelleyebilirsiniz. Bunlar ekran kartıdır.